Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Bugün Zula Battle Royale oynuyoruz arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için video like atıp abone olmayı unutmayın. Şu anda bugün oyuna Kars haritası geldi arkadaşlar. Şu anda oyun kapalı beta'da. Ben e, adını onun kapalı beta'dayken video çekmedim. Şey olsun, Kars haritasında oynayalım, onun videosunu çekeyim diye. Şu anda Kars haritası geldi arkadaşlar. Onun videosunu çekiyorum size. Bu tür videonun devamı için de video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda inşallah sesim patlamıyordur. Kendi sesimi kıstım. Yani arkadan yanımda derin dondurucu çalışıyor arkadaşlar. Onun belki sesi geliyordu biraz. Büyük ihtimal on iki geliyor çünkü mikrofonum kaliteli mikrofon yani. Büyük ihtimal onun sesi geliyordur zaten. Çok az geliyordur ama. Ben kendim bağırıyorum. Yani size sesim düşük geliyorsa sesimi biraz açarsanız çok iyi olur arkadaşlar. Klavye sesi de çok gelmiyordur inşallah. Bakalım şimdi atladık. Bu arada bakın yürüme sesi bile var. Karın üstüne yiyoruz, onun sesi bile var. Ayak izimiz bile var. Oyun harbiden iyi düşünmüş. Bundan önce yaklaşık otuz dakika önce bir tane maç attım. Üçüncü oldum onda arkadaşlar. Şu şey sıkıntı ya. Nerede bak. Kars Çayı diye yer var. Orada çok fena üç tane köprü var ya. Oraya en üste geçen oyunu kazanıyor gibi bir şey. Alan oraya kapanmıştı. O yüzden orada da adam kazandı mecbur. Ben de üçüncü oldum. Sniper'la bizi yok etti. Neyse şuradan aşağı inelim bir, ama şurada kasa vardı, dur. Biraz bu kadar yüksek atlamasaydık keşke. Bu arada arkadaşlar bende M altının süresi olmadığı için böyle özelleştirme yok. Mehmetçik Pro'nun da süresi olmadığı için. Silahlar size artı üç olarak denk geliyor arkadaşlar. Her bir tane bulduğunuzda artısı artıyor. Mesela bende şu an Algun süresi olduğu için Betül'e özel özelleştirme yaptım. O halde geldi. Siyah kasalar direkt E'ye basınca açılıyor arkadaşlar. Groza'yı da alıyor çünkü özelleştirmesi var. Direkt açılıyor. Bu diğer kasalar maymuncuk istiyor arkadaşlar. Maymuncuk falan da çok pahalı. Önceden Betüel kasası falan vardı. Ben dedim gelince alırım, hemen gelmez dedim. Kaldırmazlar dedim. Kaldırmışlar. Geçen gün de şey geldi oyuna. bir artı bir geldi. Yani ben üç günlük algı alınca üç günlük de hediye geliyordu. Öyle yaptım. Şu an M P T ile A G O'mun doksan günü falan oldu yani arkadaşlar. Dün zaten dün gelmiş olması lazım. Dün de bitti yani. Bugün yoktu şu an oyunda girdiğimde. Böyle bir video, bir maç bir maç çekerim böyle. Video uzun olsun diye böyle az genç yer atladım. Yoksa uzun olan yere gitsem belki ölürüm diye yaptım yani. O yüzden. Bundan sonra bir tane daha Battle Royale videosu çekerim büyük ihtimalle.
Ya Battle Royale harbiden iyi ama otuz iki kişi olması biraz sıkıntı ya. Çok çabuk bitiyor. Çok çabuk bitiyor dedim. Yani çok çabuk bitiyor. on dakikanın altında sürmüyor genelde. Ama harita biraz büyük ya. Oo. Ama hangisini vereceğiz? Leon biri almam lazım. Bence Groza'ya verelim. Bakın özelleştirmem geldi oyuna. Görüyorsunuz. İlerleyelim şöyle. Tamam. Şu yedi altmış ikileri atayım. Tamam. Şunu da alalım. Bizim yelek, yelek çok zor çıkıyor ya. O sıkıntı biraz oyunda. Aa, A U G çıktı bir tane, çok iyi. Artı dört oldu A U G. Şunu da dört yapalım, tamam. Bu arada arkadan kulaklık kablolu o kasaya değiyor. Ondan biraz ses geliyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakın yürüyorum, arkamdan ayak izi geliyor. Görüyorsunuz. Şuradan şunu da alalım. yüz yetmiş yedi tane çok iyi. yirmi üç tane yani. Az bir şey daha mermi bulsak sniper'a çok iyi olur. Tamam, çok iyi. Ama evet, bir tane on beş mermi falan bulsak Leon bire çok iyi olacak. Önceden yedi altmış iki idi. Şimdi sniper için yeni şey getirdiler. Ön-, önceden dedim de bayağı ilk geldiği üç dört yıl önceydi. Şu an normal her sniper kendi şey, her sniper'ın değil bütün sniper'lar sıfır elli kalibre kullanıyor şu an. Oyun eklenen. Alana doğru gidelim mi? Araba yok muydu sanki şurada ya? Bir bakayım. Alan daha gelmesine var zaten. Bakalım inşallah kazanırız. Bu arada mikrofondan çok klavye sesi gelmesin diye böyle raf gibi bir şey var. Klavye, aa drop gelmiş yanıma. Klavye onda, o yüzden arada o raf gibi bir şey oynuyor arkadaşlar. O yüzden ses gelebiliyor ondan. Şunu atalım ya, bize zırh lazım. Ondan ses gelebiliyor, kusura bakmayın. Droplar da arkadaşlar maymuncuk olmayınca E'ye basılı tutmanız gerekiyor açmak için. Ama hep böyle değişik değişik renkleri var. Mesela kırmızı olanı da var bunun. Ama arada böyle bug'a giriyor işte, E'ye basarken otomatikman atıyor. Bazen oluyor. Bazen de E'ye basıyorsunuz, algılamıyor. Bir daha basıyoruz. E, açmaya başlıyor, sonra yeniden atıyor. Yani arada oluyor, normal. M P T devirmedim ama gerek yok zaten. M P T'miz yok. Mesela adam var mı? Görünüyordu, yok. Bu haritanın burada bu renk olması daha iyi. Kar temalı ya, o yüzden adamları rahat görebiliyoruz. Diğeri çöl haritasıydı. Adamlar biraz zor görünüyordu ama çöl haritasını kaldırmaları kötü olmuş bence. İsteyen çöl, isteyen de şey oynasaydı. Ama onlar da biliyor yani, çok oynayan olmadığı için.
Ya, bu hesap orada kuzenimin arkadaşı. Artık benim oldu. Aslında ben normalde elmastım. Bayağıdır oynamadığım için oyun çok farklı geliyor ya. Dün maçı girdim elmasta. Adam akıllı vuramadım bile. Genelde çünkü Valorant falan oynuyoruz arkadaşlarla. Tepeye çıkalım aslında ya abi. Bu arabalar tepeden zor çıkıyor. Normal yani. Tamam dur dur. Şu an S'ye basıyorum dursun diye. Bu da biri ölsün. Ölmüş. Ee, hiçbir şey yok mu adamın? Yok. Şöyle şu uca doğru gideyim. Ya var ya geçen gün daha çöl haritası varken bir ve bir kalmıştık. Şu arabadan ineyim dedim. Aha adam. Ee ne oldu? Ha adam şurada mı? Adam yok oldu lan. Bir an. Mesela nasıl değmiyor? O sesler nereden geliyor lan? Dey artık. Bak ayağına düşüyor ha. Artık vuramayız. Vallahi mermiler ayağının dibine düşüyor. Aha. Abi nasıl? What? Başkası vurdu adamı ya. Dur belki loot'a bir gider. Ha gitti. Ne ara lootladın adamı? Mermi kalmadı adam akıllı. Allah kahretsin ya. Var mı başka adam? Şöyle bakıyor. Bak şurası çok sıkıntı. İşte burada bayağı köprü var ya. Benim biraz loot yapmam lazım. Sniper mermisi kalmadı çünkü. Arabayla giderim. Oğlum burada bu arada iki tane çanta var lan. Şimdi fark ettim. Bunlar sahte çanta ama ya. Evet. Aha adam adam adam. Oha araba oraya mı gitti? Arabayla gitmemiz lazım. Araba çıkıyor. Artık atıyor bizi. Yeşilli adam sandım. İnelim bakalım şu köye doğru. Burada da loot vardı ya. Bunların hepsi sahte mi ya?
Sahte bu. Bu sahte değil, tamam. Allah'a şükür. Bir tane çanta sahte değilmiş anasını satayım. Abi adamlar takım ya. Ya adamlar takım ya. Ya. Ya olaya bak ya. Ya bak ya. Arkadaşlar bu videonun sonuna geleceğiz mecbur. Bir sonraki videoda çok adam olan yere atlayacağım. Söz veriyorum. Bu tür videonun devamı için video like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.